Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size PMYO, POMEM, Milli Savunma gibi mülakatta bulunan taktikleri, parkurları tanıtacağız. Biraz nefes nefeseyim. Az önce parkur yaptık. Evet, başlayalım arkadaşlar. İlk önce sizi burada bir fotosel karşılıyor. Karşı yönetimdeki kişiler sizi başlayın dediyse bile kendisi hazır ettiğiniz zaman o zaman başlayın. Buradan çıkıyorsunuz fotoselle. İlk olarak sıçrama. 6 tane sıçrama olacak burada. 6 sıçramada fotoselden çıktıktan sonra ortaya kadar geliyoruz. Ortaya kadar geldikten sonra sıçramaya başlıyoruz. Çünkü zaten aldığımız bir sürat var. Bu sürati buraya kadar harcayalım. Geldikten sonra bu tarafta sıçradığımız zaman yüzümüz bu tarafa. Buradan bu şekilde. Aynı şekilde 6 tane sıçrama. Sonra ikinci istasyon tekerlek, yani içine gireceğiz. Parmak uçlarıyla giriyoruz aynı şekilde sağla. Bu şekilde seri bir şekilde giriyoruz. Girip çıktıktan sonra üçüncü istasyona doğru gidiyoruz. Üçüncü istasyonda ağırlıklarımız var. Ağırlıklarımızı alıyoruz. Ağırlıkları alıp arkasından döndükten sonra buraya geldiğimiz zaman sol sabit, sağa dönüyoruz. Hızlı bir şekilde dönüyoruz. Geldik. Geldik. Torbayı burada attık. Attıktan sonra buradan sağlık toplarına giriyoruz. İlkine vuruyoruz. Tekrar gelip buradan ikinciye vuruyoruz. Burada adımlamaya dikkat ediyoruz. Açısını bayağı açık bırakalım ki zamanımızı arttıralım. Sonra üçüncüyle dokunma şartı var. Üçüncüyle dokunduktan sonra huninin arka kısmından çıkıyoruz. Taklaya geliyoruz. Enseden taklaya atıyoruz ve koşar pozisyonda takladan çıkıyoruz. Yani bu. Bu. Yani karşı hedefimize doğru gidiyoruz. Bu taklanın en önemli kısmı. Sonra slalom istasyonuna geliyoruz. Slalomda solu koyuyoruz. Sağ adımla küçülerek içeri giriyoruz. Aynı şekilde arkamıza alıyoruz sağ omzumuzda da bu. Koydum, sağla dön. Burada da aynı şekilde çıktıktan sonra alttan üstten geçişlerimiz var. Burada da tek taraftan girip tek taraftan çıkıyoruz. Yani sağa da girdik, çöktük, içerideyiz, çıktık, tekrar girdik. Çıktıktan sonra direkt hızlı bir şekilde fotoseli kesiyoruz. Parkurumuz tamamlanıyor. Abone olmayı unutmayın. Başarılar.